Herkese merhaba. Ben Ömür Erdem Akkaya, üroloji uzmanıyım. Bugün size herpes virüsle ilgili bilgi vermek istiyorum. Herpes virüs tip iki ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ee, neden e, bu konuda e, değinmek istedim? Çünkü e, peniste çıkan yaraların e, neredeyse birçoğundan e, herpes virüsü sorumludur. Herpes virüsü nedir? E, bir çeşit mikroptur diyebiliriz. Cinsel yolla yayılan bir mikroptur. E, bu mikrobu e, vücuda girdiği zaman deri temasıyla gelir, ardından sinir hücrelerine e, ulaşır ve orada uykuda bekler. Çevresel faktörler ve stres faktörleriyle küçük, ağrılı e, kabarcıklar oluşturur. Bunlar patlar, ardından e, yara kabuğu olur ve yara kabuğu dökülür. Hatta bu yara kabukları öyle ağrılıdır ki bazen ilişki esnasında hastayı direkt sıkıntıya sokabilir. Bununla beraber e, herpes virüsün e, tanısını nasıl koyuyoruz? Herpes virüsün tanısını e, genellikle klinik olarak gözlemle tanısını koyuyoruz. Ve e, ne yapmak lazım? E, laboratuvar ortamında ayırt etmekte fayda var. Bunlar e, en çok şankroid ve sifilizle karışabilir. Ama günümüzde artık şankroid ve sifiliz çok az gözüküyor. E, peki e, tedavi ile ilgili e, konuya gelecek olursak, tedavi ile ilgili ne yazık ki şu anda herpes virüsü için etkin bir e, aşı tedavisi yoktur. E, ve ne yazık ki de e, vücuttan tam olarak ortadan kaldırabileceğimiz bir ilaç tedavisi de herpes virüste ne yazık ki yoktur. A- ama iyi haber şunu söyleyebiliriz. En azından e, tedavi etkin ve baskın e, bir tedavi kurabileceğimiz antiviral tedaviler mevcuttur herpes virüste. Ee, ve e, bu arada herpes virüsün en e, sıkıntılı e, durumlarından birisi de e, herpes üretritidir. Yani herpesin e, bel soğukluğudur. Bu da bel soğukluklarının yüzde beş ila on beşinden sorumlu olduğunu söyleyebiliriz herpes virüsün. Herpes virüsün bel soğukluğunda bariz bir akıntı görmüyoruz. E, ama e, hastada şiddetli idrarda yanma, e, sidik borusunda yanma şikayetleri olabiliyor ve kasık bölgesinde şişliklerle hasta bize başvurabiliyor. Burada eğer normal bel soğukluğuyla karıştırıp eğer normal bir antibiyotik verdiğiniz zaman hasta tabii iyileşmiyor. Ancak antiviral tedavilerle hasta kendini toparlayabiliyor. Bu arada herpes virüsü kapan hastaların en çok moralinin bozulduğu, canını sıkıldığı konu. Herpes virüsü vücudumdan atamayacağım. Artık işte eşimi ya da partnerimi de enfekte edeceğim. Ben bu virüsten nasıl kurtulurum e, yollarıdır. Ama zaten bu virüsten kurtulmasak bile bizim e, bağışıklık sistemimiz herpes virüsü bastırıyor. E, onun enfeksiyon çıkartmasını engelliyor. E, zaten e, bağışıklık sistemi normal olan bir bireyde herpes virüsünün enfeksiyon oluşturma riski ancak yüzde birdir. Bağışıklık sisteminiz baskılanmışsa herhangi bir hastalıkla o zaman yüzde dört ila on civarına kadar çıkabilir. E, çok teşekkürler videomu dinlediğiniz için. E, takipte kalırsanız sevinirim.